Fizik bükücü, fizik çözer, metin çözere, modern fizikoliğe hoş geldiniz. Videolarımızı beğenin, abone olun falan filan. Gaziantep Prime Kurs'tan da selamlarımızı yine iletiyoruz. Noktasal K ışık kaynağı ve özdeş X Y topları karanlık ortamda bir perdenin önüne şekildeki gibi yerleştirilmiştir. Buna göre perdede oluşan gölge aşağıdakilerden hangisi gibidir? Şimdi ben diyorum ki kardeşim bak bu gölge ile ilgili eğer şunu şöyle çizdim. Burada şöyle çizdim. Bunun bunu geçip geçmediği de belli mi? Ne malum. Yani buna değdi, değip değmediği de belli değil. Sevgili arkadaşlar, varsayalım ki değmiş olsa bile alttaki daha değil mi? Büyük olacak. Şu da küçük olacak. Yani iç içe geçmiş olduğunu düşünsek bile. Ki o zaman zaten bir kere yarı gölge oluşmaz. Şöyle bir şey, şöyle bir şey oluşmaz. Üstteki büyük olamaz. Yani olsa olsa zaten Bursa olur. O da bu çizimde zor gözüküyor. Yani biraz daha şurada olsaydı, değil mi? Heh, o zaman şurada bir küçük bir tam gölge vardı. Bu ne demiş? Bir ışık ışını içinde ayna bulunan K L M kutularında şekildeki gibi yansıyor. Evet. D doğrusu küresel aynalar için asal ekseni, düzlem ayna için normal doğrusunu gösterdiğine göre K L M kutularının içindeki aynaların türleri nelerdir? Şimdi sevgili kardeşim, düz ayna aynı açı ile yansıtır. Tümsek ayna bak asal eksene yaklaştırır. İşte bakın şu F bölü ikideki cismin görüntüsü aynanın arkasında F kadar uzakta. Ama bu özel durumları bilmesen bile bakın aha şu ne yapmış? Asal eksene yaklaştırmış değil mi? Asal eksene yaklaştırmış. Şu olsa aynı açıyla düz ayna. Asal eksene yaklaştırmışsa çukur ayna, asal eksenden uzaklaştırmışsa tümsek ayna. Zaten bak bu tümsek aynanın özel durumu. Uzantısı odaktan geçecek şekilde gelen ışın asal eksene paralel. Normalde böyle efendime söyleyeyim yansıması gerekirken asal eksenden ne yapmış? Uzaklaştırmış. Bu mantığı anladın mı kardeşim? Aynı açıyla yansıtmışsa düz. Asal eksene yaklaştırmışsa bak aynı açıyla yansıt. Buna göre asal eksene yaklaştırmışsa çukur, asal eksenden uzaklaştırmışsa tümsek. O halde bu yaklaştırdığı için bu aynamız neydi? Çukur. Bu aynı açıyla düz, bu asal eksenden uzaklaştırdığı için ne kardeşim? Tümsek.
Evet, bir çukur aynanın önündeki S ışık kaynağından çıkan I ışık ışını aynada yansıttıktan sonra geldiği yoldan geri dön. Demek burası merkez. Evet, orayı anladık. Orayı anladık. Şimdi diyor ki işlemlerden hangileri yapılırsa I ışık ışını aynada yansıttıktan sonra asal eksene paralel doğrultuda hareket edebilir. Şimdi burası merkez, burası odak. Aynanın odak uzaklığını iki katına çıkarma. Evet, o zaman burası odak olursa olur. Ayna iki birim sağ tarafa. Evet, ayna habire iki birim sağ tarafa. O zaman odağı buraya gelir. Olur. S ışık kaynağı iki birim sol tarafa. Ya kardeşim zaten bundan bunun aynı şey. Aynayı iki birim sağa ya da ışık kaynağı iki birim sola. E o zaman odağa getirmiş olursun. Asal eksene paralel bir, iki, üç. Evet, bu ne diyor? I ışık kaynağı ve filtre kullanarak şekildeki düzenek oluşturuluyor. K ve L noktaları çevresindeki aydınlanma şiddetleri eşit olduğuna göre filtre ışığın yüzde kaçını geçirmiştir? Hayda. Bu biraz arkadaşlar olayı gerdi. Şimdi bakın, aydınlanma E eşittir I bölü D kare, eğer ışınla normal arasında bir açı varsa çarpı kosinüs alfa. Burada zaten dik geldiği için kosinüs sıfır birdir. Burada ise bu açının kosinüsüne bakacağız. Burası kaç kardeşim? dört. Burası kaç kardeşim? üç. O zaman Pisagor amcadan burası beş olur mu? Ee, o halde I bölü dördün karesi çarpı yüzde x diyelim. X eşittir I bölü beşin karesi çarpı kosinüs alfa, komşunun hipotenüs oranı dört bölü beş. Kosinüs alfa demek komşu dik kenar bölü hipotenüs. E daha adamlar bunu onuncu sınıfta görmedi ki, değil mi? Evet, yine de biz anlatmış olduk. Aha dört bölü beş. Aha dört bölü beş. E o halde i'lar gider. Canım kardeşim. Ee, buradan e, şurası ne oldu? yüz yirmi beş. Burası ne oldu? E, on altı çarpı x eşittir altmış dört bölü yüz yirmi beş. He. Şimdi bunu ancak dört ile çarpalım ki beş yüz yapsın.
Yani yüzde. Yani yüze getirmek için. Değil mi? Hani mesela buna yüzde x de diyebilirdik. O zaman yüzden çarpardık. Bunu x zaten ben saydım. Ee, altmış dört bölü yüz yirmi beş. Burayı bir çarp hele. Evet şöyle arkadaşlar genişlettik. beş yüz on iki bölü bin yüzdesini sorduğu için yüzle çarpın beş yüz on iki bölü on elli bir nokta iki. Yani zaten hani bu altmış dört yüz yirmi sekiz olsa yüzde elli olur. Efendime söyleyeyim yüzde elliden biraz büyük yani değil mi? Yüzde elliden büyük. Burada bakın yüzde elliden büyük olan tek bu var. Öyle de düşünebilirdik aslında fazla işlem yapmadan. Evet kardeş bu ne diyor? X Y aynaları ve K cismi şekilde gibi yerleştirilmiştir. Bu düzenekte K cisminin Y aynasındaki ilk görüntüsünün X aynasındaki görüntüsü bir, iki, üç, dört, beş ile verilenlerden hangisidir? Bakın. K cisminin Y aynasındaki görüntüsü bak. Dik gel geldiğin kadar git. Dik gel geldiğin kadar git. Aha bu görüntü mü? K'nın Y'deki görüntüsünün X'teki görüntüsü. O da tersi simetriği dört. Bu kadar. Bu ne diyor kardeş? Odak uzakları F X, F Y olan X Y aynalarından oluşan düzenekte I ışık ışını şekildeki yolu izliyor. F X bölü F Y. bir. Asal eksene paralel gelen ışın çukur aynada odaktan geçecek şekilde gidiyor mu? üçe bir, üçe bir, üçe bir, üçe bir. Burası Y'nin odağı. Doğru mu? Y'nin odağı ise şuradan sayacaksın. üç, üç daha altı mı? Odak uzaklığı. Evet, şurası F Y. Peki X tümsek aynasına gelen ışın kendi üzerinden geri dönüyorsa uzantısı merkezden geçecek şekilde gelmeli mi? Yani X'in merkezi. E merkez uzaklığı odak uzaklığının iki katı. Yani iki F X eşittir iki birim. Şey pardon üç desene kardeş. üç, bir, iki, üç. O zaman F X ne oldu? üç bölü iki mi? üç bölü iki. Evet. Birinci aynayı yazdım. üç bölü iki, bir bölü altı çarptım. üçe böldüm iki, bir bölü dört. Evet sevgili dostum, bir gözlem ayna, bir gözlemci şekildeki ve eşit büyüklükteki K L M aynalarına bakıyor. Bu soruyu arkadaşlar ben de ta yıllar önce hazırlamıştım. Zaten tümsek aynanın amacı görüş alanını arttırmak. Şimdi bakın kardeşim, buradaki görüş alanları arasındaki ilişki. Şimdi gözlemcinin düz aynada uzaklığı aynı değil mi görüntüsü? Bak şuradan bak.
Evet.
E çukur aynada ise daha küçük olacak şuradaki değil mi? Heh. Şurası arkadaşlar örneğin D bölü iki olabilir. Pardon, tam tersi, yanlış yaptık, yanlış yaptık. Peki şu tamam da ee, Bize D uzaklığıyla ilgili bir şey vermemiş. Yani odak mı, odaktan büyük mü, küçük mü? Hani bunlar için fark etmez. Mesela şunun için fark etmez. Tümsek aynada görüntü her zaman sanaldır, daha küçüktür, daha yakındadır. Örneğin F'teki F bölü iki. Varsayalım ki biz bunu F kadar uzakta olsun. F alalım. O zaman bu ne yaptı? Bakın böyle gitti. Bak böyle gitti. Bu ne yaptı? D'den şöyle geldi. Bu ise D bölü ikiden daha büyük bir açıyla geldi değil mi? D bölü ikiden daha büyük bir açı. Yani efendime söyleyeyim, tümsek aynada görüş alanı daha büyüktür. Zaten tümsek aynanın amacı da budur. Çukur aynada ise en küçüktür. Yani M büyük, K büyük, L. M büyük, K büyük, L. Nerede bu? M büyük, K büyük, L. Edirne. Evet. Evet, bu muhterem ne diyor? Odak uzakları F X, F Y, F Z olan X, Y, Z aynalarına gönderilen ışık ışınlarının aynalardan yansımalar şekildeki gibidir. Tamam kardeş. Buna göre F X, F Y, F Z arasındaki ilişki nedir? E bunun direkt odak uzaklığı bura. F X eşittir D. Evet, uzantısı merkezden geçecek şekilde gelen ışın kendi üzerinden dönüyor. O zaman iki F Y eşittir D. F Y eşittir D bölü iki mi? Evet. Uzantısı odaktan geçecek şekilde gelen ışın asal eksene paralel. E o zaman F Z de neye eşit? D'ye eşit. O halde F X eşittir F Z. Onlar da büyüktür. F Y. Doğru mudur? F X eşittir F Z. Onlar da büyüktür F Y. Evet kardeşim ne demiş? Tek renkli ışık ışının paralel yüzü saydam X, Y, Z ortamlarında izlediği yol şekildeki gibidir. Evet anam babam. Buna göre X ve Y ortamlarından Z ortamına geçişte sınır açıları kaç derecedir? Şimdi güzel kardeşim, İstersen bunu aradan çıkar, X'ten Z'ye, X'ten Z'ye yine sınır açımız bu. Aha bu. otuz. Y'den Z'ye yine sınır açımız otuz. Çünkü hani şu ifade vardı ya, N X çarpı sinüs altmış eşittir N Y çarpı sinüs otuz. Şurayı için yazdım. Şimdi burayı için yazacak olursam bu iç ters açılar eşit olduğu için N Y çarpı sinüs otuz N Z çarpı sinüs doksan. N Y çarpı sinüs doksan. Zaten sinüs doksan bir. E A eşittir B eşittir C ise direkt sen A eşittir C yazar mısın? Yani demek ki bu paralel yüzlü ortamlarda, paralel ortamlarda aradaki ortamın hiçbir anlamı yok.
Anladım hocam.
Evet arkadaşlar pardon, zaten anlamı yok diyoruz. X'ten Z'ye geçişte altmış, Y'den Z'ye geçişte otuz. Evet, cevabımız Ceyhan altmışa otuz. Ben dediğimle yaptığım ters. Evet, yani kardeşim şöyle X'ten Z'ye göndersem altmışı biraz önce yazdığım sınır açısıyla kırılacak değil mi? Yani bunu aradan çıkartın altmıştan. Evet, direkt. Evet sevgili dostlar, bu da optikle ilgili ilk karma testimiz. Diğerleri geliyor. Kendinize iyi bakın ha.